Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte anahtarlık yapacağız. Bu anahtarlığımız serum setinden olacak. Eczaneden bir serum seti almanız bunun için yeterli olacak. Başını ve sonundaki o iğne kısmıyla serum şişesine takılan kısmı kestiğinizde kalan boru bizim için yeterli olacak. Bu boruyu şöyle ikiye katlayıp ortadan keseceğiz. Kestikten sonraki kısım yani tahminen 70 santim kadar oluyor. Şimdi bu borunun içinden rafya ve mavi ip geçireceğim. Yani sarı lacivert olacak. Bu borunun içi çok ince olduğu için bunun içinden nasıl geçireceğimi iyi bir düşündüm. Sonra tel buldum. Bu elektrik kabloların içindeki teller bunlar. Bu teli bu borunun içinden şöyle ittire ittire geçiriyorum. Tel borunun öbür ucundan çıktı. Şimdi ipimi bu tele bağlıyorum. Ve öbür taraftan teli çekeceğim. Böylelikle ipi ve rafyayı borunun içinden geçirmiş olacağım. Evet, sonra da rafyayı geçireceğim borunun içinden. Uçlarına bir düğüm atarım kaçmasın diye yaparken. Evet, rafya geçirilmiş serum setim ve mavi ip geçirilmiş serum setim. İki borunun da orta noktalarını buldum. Şimdi lacivertin orta noktası bu, sarının orta noktası bu. Şimdi burası çok önemli, başlangıç yeri. Sonrası kendiliğinden geliyor zaten. Şöyle göstereyim. Lacivert boru altta, sarı boru üstte. İlk yapacağımız işlem, şöyle tutmam gerekiyor. Şu üstteki boruyu bu tarafa doğru alıyorum. Şöyle göstereyim. Bu burada duracak, bu burada. Tabii içinde ip olduğu için kıvrılıyor. Bunu bu tarafa aldım. Bu ucu. Şimdi sırada şu sarı var. Soldaki sarıyı aldım. Buradan geçirdim.
Şimdi sırada mavi var. Maviyi aldım. Karşıya geçirdim. Bu parmağım burada duruyor. Çünkü bu sarıyı, şu üstteki sarıyı, kullanmadığımız son sarıyı bu parmağımı aralık bıraktığım yerden geçiriyorum. Şimdi dördünü birden tutarak sıkıyorum. Arka kısmı. Buraya anahtarlığımızın yuvarlak demir kısmını geçireceğiz sonra. Şimdi yine bu şekil tutarak elimi buradaki maviyi alıyorum. Karşıya geçiriyorum. Buradakini alıyorum. Bu tarafa geçiriyorum. Parmağım yine burada, ilk olan yerde. Sırada bu var. Bunu alıyorum. Bu tarafa geçiriyorum. Ve şurada kullanmadığımız sarı var. Son sarıyı da parmağımın takılı olduğu yerden geçirip çektim ve sıkıştırıyorum. Şimdi yine bu şekilde tutuyorum. Lacivert aldım. Sarıyı lacivertin üstünden geçirdim. Maviyi sarının üstünden geçirdim. Son sarımı da şu parmağımın takılı olduğu yerden geçiriyorum ve dört ucu da tutarak çekiyorum. Evet. Şimdi sarıyı aldım. Bu tarafa attım. Bunu aldım. Bu tarafa attım. Sırada bu var. Bunu aldım. Bu tarafa attım. Ve ne kaldı? Lacivert kaldı. Laciverti de şu parmağımı soktuğum yerden, yuvarlaktan geçiriyorum ve dördünü aynı anda tutarak çekiyorum.
Şimdi sarıyı aldım. Bu tarafa attım. Buradakini aldım. Bu tarafa aldım. Sarıyı bunun üstünden geçirdim ve son kalan laciverti buradan geçirip dördünü birden sıkıştıracağım. Evet. Sarıyı aldım, karşıya attım. Laciverti aldım bu tarafa. Bu sarıyı bu tarafa ve son kalan laciverti de parmağımın takılı olduğu yerden sokuyorum ve dört ucu da sıkıca tutarak sıkıştırıyorum. Evet, şimdi karşı taraftaki sarıyı aldım, parmağım arasında. Soldakini aldım. Sırada sarı var. Sarıyı karşıya attım ve son kalan laciverti parmağımın olduğu yerden geçirdim. Dört ucunu sıkıştırdım. Evet. Sarıyı aldım, karşıya attım. Laciverti aldım, karşıya attım. Sarıyı aldım, bu tarafa attım. Ve son kalan laciverti parmağımın olduğu aralıktan geçirdim. Dört ucu tutup çekeceğim. Sarıyı aldım, bu tarafa attım. Buradaki laciverti aldım, bu tarafa attım. Sarıyı karşıya attım. Ve burada kalan son laciverti parmağımın olduğu yerden geçirdim. Dört ucu da çektim.
Sarıyı aldım, karşıya attım. Lacivert onun üstüne, sarıyı lacivertin üstüne, en son kalan laciverti de parmağımın olduğu yere. Evet, sarıyı aldım bu tarafa. Buradaki laciverti bu tarafa. Sarıyı üstten geçiriyorum ve son kalan lacivert parmağımın olduğu yer. Evet, öre öre bu son haline getirdim. Şimdi bu uçlardan kurtulmam gerekiyor. Bunları iyice sıktım. Ucunu böyle sert bir yere değdirmem gerekiyor ki çıkmasın. Anahtarlığımız bitti. En sonda buraları yaktım. Şimdi şu alt kısma anahtarlığı geçireceğim. Evet, serum setinden anahtarlığımız hazır arkadaşlar. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.